Kaç mıknatıs bütün aşamaları geçebilir? 4 mıknatısımız var. 6 tane de aşamamız var. Şimdi ilk mıknatısla başlıyoruz. İlk mıknatıs tokayı, yani ilk aşamayı başarılı bir şekilde yaptı. İkinci aşama demir. Demir de başarılı bir şekilde çekti. Üçüncü aşama zımba. Zımbayı çekemiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Birinci aşama, birinci mıknatıs. Üçüncü aşamaya kadar gelebildi. Şimdi iki mıknatısa geçelim. Şimdi iki mıknatıstayız. İki mıknatıs tokayı başarılı bir şekilde çekti. Demiri de başarılı bir şekilde çekti. Zımba da iyi ki takılmıştı bir tane. Şimdi bakalım ikinci onu geçebilecek mi? Şimdi bakıyoruz. Maalesef ikinci de çekemiyor. Azıcık çekebiliyor ve bırakıyor maalesef. Birine yapıştı bir saniye. Aynen. İki mıknatıs da üçüncü aşamaya kadar gelebildi. Şimdi 3 mıknatıstayız. Videonun devamını görmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. 3 mıknatıs tokayı başarılı bir şekilde çekti. Demiri de başarılı bir şekilde çekti. Sırada zımba var. 1 ve 2'nin takıldığı ve rekoru kıran zımba sayısı 3. Arkadaşlar bakın hile de yok, görmüş olduğunuz gibi taşıyor. Şimdi sırada bir kar sprey şişesi var. Bunu acaba taşıyabilecek mi? Şimdi çekiyoruz. Çok rahat taşıdı. İkinci aşama iki tane kar sprey kutusu. Bakalım bunları çekebilecek mi? Direkt yapışıyor. Bakar mısınız? Çok güçlüler abi. Heh, tamam. Bunları da başarılı bir şekilde çekti. Vay. Peki bu ayrıca bir tıraş köpüğü kutusunu da çekebilir mi? Hemen deneyelim, görelim. Şimdi şöyle bakalım. Evet, maalesef bu da burada kalıyor. Ve dördüncüyü deniyoruz hemen hızlı bir şekilde. Dördüncü bunu çekti. Bunu çekti. Zaten bunu da çekmiştir arkadaşlar. Şu ikisini de çekecek. Bakalım üçüncü.